Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erdinç. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Rainbow Friends Obby oynayacağız ve yanımda Joro var. Evet, Joro'yu eski videolardan tanıyanlar vardır.
Beni tanıyanlar var mı arkadaşlar?
Biliyorsunuz ki. Evet, kesinlikle vardır, bunu biliyoruz.
Erdinç benim kuzenim. Almanya'ya gitmişti, yine döndü. Bir daha gitmeyecek.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik.
Geri geldik arkadaşlar.
Benim dediğimi tekrarlama lan.
Hadi lan, başladık mı parkura?
Evet. Ben ben parkur prosu olduğum için buraları hiç yanmadan geçebilirim.
Ya bırak ya buraları. Buralar zor işte belki.
Yo, benim için hiç zor değil.
Benim için de
Takır takır geçiyorum valla. Beklemek yok ha. Bilmiş ol.
benim için biraz zordu. Aa dur. Bunu alalım. Ha.
Çünkü sen bir noobsun. <laughs>
Anlamadım. Nasıl yapıyorsun? Ben öldüm ya, dur azıcık.
Vallahi çok kolay.
Bir dakika dur.
Çok kolay. Tamam.
Ya dur. Ne oluyor? Anlamadım ki.
Roblox bug'a girmiş ha. <laughs> Geçemiyorum diye demiyor da Roblox, Roblox bug'a girmiş diyor.
Ya vallahi anlamadım ne oldu, direkt öldüm.
Balonlara değmeyeceksin. Balonlara değmeden gel. Hadi yapabilirsin.
Ha, balonlara değmeden mi? Abi değdim biraz.
Hadi ya.
Bu şey bana biraz...
Joro geçsin, ben hemen geleceğim arkadaşlar. Hayret, gelebildin ya.
Ya yukarıdaki şey bana biraz preçka yaptı da.
Bence bence şundan geçeceğiz.
Aa!
<laughs>
Kapıya dokundum, öldüm lan.
Mordan geçecektin.
Hangim orada?
Mor kapıdan geçecektin.
Geliyorum. Ha. Bekle beni.
Gel.
Hadi.
Evet, turuncunun yerine geldik. Turuncu. Aç turuncu. Deli turuncu. Bizi bekle ya da bekleme. Sen bizi şimdi yersin.
Neredesin lan?
Labirenti Allah.
Ya turuncu nedir kardeşim?
Turuncu yaratık var. Sen bilmiyorsun tabi. Kaç gündür Roblox oynamıyorsun.
Oynamıyorum ben çok Roblox.
Vallahi ben <laughs> e, Roblox'ta usta olduğum için
Arkadaşlar ben de video çekmeye başlayacağım. Erdinç gitti, ben videoyu bıraktım.
ya he he şu laflara bak. Ben gitmişim de o, o yüzden bırakmış YouTube'u. Ben daha bir
Ya gerçekten.
Yo.
Kardeşim ben yolu şaşırdım.
Ben daha şey.
Neredesin?
Bir dakika arkadaşlar. Geri geldik. Ya arkadaş.
Bir dakika Erdinç bekle.
Türlü geçemedik ya.
Hadi ama. Bir türlü olmadı. Şuradan lütfen, lütfen düzgünce hop.
Beni bekle kardeşim, neredesin?
Vallahi ben galiba geçmek üzereyim.
Ya ben seni çektim.
Ne?
Geçtim. Ben seni geçtim.
Hayır ya.
Ben havuzdayım. Aa.
Of ya. Şuradan gidelim. Ay buldum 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 buldum. Burayı ben bildiğim için hemen geçebiliyorum.
Ben de geldim.
Allah!
Allah.
Boğuldum suda ya.
Ben de boğuldum.
İkimiz de boğulduk. Ben kedi olduğum için boğulabiliyorum ama sen nasıl boğ... Ya. Ben bir şey demiyorum ya.
Aa, nereden geçeceğiz? Bu kara, bu kara yerden mi geçeceğiz?
Blokların üstüne atlayacaksın. Hayır.
Ha, blokları.
Ben buraya geçip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçiyorum gibi şu an. Geçecek gibiyim.
Ah.
Sürekli zıplayacaksın kanka. Hop. Garanti olsun. Haydi bakalım.
Ya bunlardan da rahat yok ki.
İşte bu. Ya yine mi labirent? Ha tamam, labirente gelmedik. O bunlar priz. Bunları hatırlıyorsunuz zaten. Çekmiştik. Hayır.
Aa! Su kaybelirdi, ben suyun üstüne.
<laughs> Delirdi çocuk. Galiba bu oyunu bir tek ben bitireceğim. Bu videonun sonunda Joro'yu göremeyebilirsiniz. Bunu söylemiş olayım.
Hadi be, hadi hadi.
Çocuk sinirden konuşmayı unuttu. Bu kadar mı sinirlenilir ya? Allah Allah. Hop. Bu arada arkadaşlar, Joro neden video atmıyor diye soracak olursanız.
Ben geçtim, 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 geçtim.
Ee, çünkü onun kanalı kapandı.
Sen geçtin mi lan?
Ben orayı çoktan geçtim de. Joro'nun kanalı kapandı. Kendine başka bir telefon aldı. O yüzden artık o kanala video gelmiyor. Ben e, açıklama kısmına Joro'nun kanalının linkini koyacağım zaten. Oradan Joro'nun kanalına gidebilirsiniz.
Erdinç, sen neredesin?
Ben parkur yapıyorum şu an. Evet sen yanındayım bak, buradayım.
Neredesin lan?
Allah.
Ya kardeşim birbirimizden ayrı durmayalım. Durmayalım.
<laughs> Çocuk konuşmayı unuttu ya.
Ya beni kızdırma şimdi, videoyu bırakıp giderim.
<laughs> Tamam ya, sinirlenme. Hayır.
Sen konuştukça ben ölüyorum ama ölmedim.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Sizce ben buradan geçmek için... Bir dakika. Sizce ben bur ben buradan geçmek için bir saat uğraşmış mıyımdır? Evet.
Ben çoktan geçtim ama. O geçemedi.
Ya he he.
Hadi.
Daha demin geçtim. Oh, Vent'ten, Vent'e gireceğiz kesin yüzde yüz.
Hadi ya. Nereye? Bu kapıdan mı?
Ne bileyim ben.
Aa.
Lan fare miyiz? Fare mi?
Ya neredesin? Neredesin?
Lan vente girdim, vente.
Erdinç. Hangi vente?
Lan orada var ya.
Nerede ulan nerede?
Merdiven üstünde.
Aa orası mı?
Evet. Allah. Ölüyordum.
E giremiyor. Ah girdim. Ah.
Bım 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 bım. Evet. Bu şuradan gidelim. İnşallah doğru yere çıkıyordur.
İnşallah. Ben de yolları şaşırdım ama öylece gidiyoruz bakalım.
Hadi ama.
Ha buldum seni.
Kanka bence sen beni hiç takip etme. Aha buldum buldum buldum. <laughs> Bulduk. Şu şöyle yapalım.
Gel lan hadi.
Oh, mutfağa geldik. Rainbow Friends bizi mutfakta kesip öldürecek. Evet, kel kaldım. Keltoş Erdinç. <laughs> Peki.
Arkadaşlar affedersiniz çok hızlı bağırdım.
Hayır. <laughs> Dil, dilini yutacaksın, dilini.
Affedersiniz arkadaşlar.
Biraz yavaş. Hayır.
Ya
Kuyruğum değecek. Hayır.
arkadaşlar beni beğenmeyecek böyle bağırırsam ya. Ama kendimi tutamıyorum, ne yapayım?
<laughs> Kendi içinden konuşuyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Hoppa. Shot. O geçtim. Aa! Bu Şşt, tamamdır. Burası zaten kolaydır. Şöyle geçelim.
Ben de geçtim, ben de geçtim.
Hadi hadi hadi. Lütfen. Patim değmesin, patim değmesin. Ya. En baştan başlayacağım değil mi bana?
Ben geçtim Erdinç.
E, arkadaşlar video uzuyor. Videoyu artık kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla...
Hadi bay bay arkadaşlar. Ben zaten geçtim burayı.
Lan bir sus. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Bu videoya yirmi
Bay bay.